Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün de Bolu'dan sesleniyoruz size. Sektörün en iyi firmalarından birine konuk olduk. Nokta Harita'ya konuk olduk. Yanımızda firma sahibimiz Caner Yılmaz bulunmakta. Merhabalar Caner Bey.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyiz Allah'a şükür. Siz de iyisiniz.
Biz deyiz. Çok teşekkürler. Öncelikle Caner Bey, verdiğiniz hizmetlere yönelik sizinle konuşacağız ama sizi tanımak istiyorum. Caner Bey kimdir? Kaç yıldır bu sektördedir?
Ben 1985 doğumluyum. Zonguldak Karaelmas Üniversitesi'nde harita mühendisliğini bitirdikten sonra 2010 yılı sonunda, 2011 yılı başında bu Nokta Harita bürosunu açtım. 3 senedir Bolu içerisinde, Bolu ve çevresi ilçelerde hizmetlerimizi sürdürüyoruz.
Caner Bey, biraz da Nokta Harita'dan bahsedelim. 2011 yılında kuruldunuz. Peki verdiğiniz hizmetler nelerdir?
Bolu ve çevresinde genelde imarla ilgili işler, bina aplikasyonu veya yola terk, yoldan ihdas, işte birleştirme, ayırma, parsellerle ilgili bu tür işlemleri yapıyoruz. Genelde
Peki kaç metrekarelik alanda hizmet vermektesiniz?
45 metrekarelik bir ofisimiz var.
Peki bunun için uzman kadro sayınız kaçtır? Yani kaç kişilik bir kadroyla hizmet veriyoruz?
Benim dışında bir teknik elemanımız daha var, harita teknikeri.
Harita teknik elemanıyla hani kısa ve öz bir şekilde bütün işlemlerimizi biz halledebiliyoruz aslında.
Evet, evet.
Peki size ulaşan değerli müşterileriniz genelde size nerelerden ulaşıyorlar?
Genelde bizim müşterilerimiz mimarlardır. Onlar zaten tanıdığımız insanlar olduğu için bizi tercih ediyorlar genelde. Ama tabii yaptığımız hizmetleri beğenip bizimle çalışmak isteyen insanlar da oluyor. Veya normal vatandaşlar tanıdığını bulamayan. Çünkü Bolu küçük bir yer olduğu için genelde bu şekilde gider bu işler. Bizi tanıyanlar gelir, tanımayanlar da, herhangi birini tanımayanlar da bizi bulabiliyorlar. İnternetten bulabilirler.
İnternetten nasıl ulaşıyoruz size?
Noktaharitabolu.com internet adresimiz var.
Çok rahat bir şekilde size buradan ulaşabiliyoruz.
Tabii.
Peki bu hizmeti talep olması doğrultusunda Türkiye'nin nerelerine kadar götürebiliyoruz hizmetlerimizi?
Ben genelde Bolu ve çevresi ilçelerde çalışmayı tercih ediyorum. Çünkü her şehrin kendine göre bir kadastro yapısı var, bir imar yapısı var. Yani kendimiz bildiğimiz yerde çalışmak en iyisi şu an için. Yeni bir firma olduğumuz için.
Çok yeni aslında, yani bebek sayılabilecek minik bir firmayız.
Evet.
Ve yaptığınız çalışmalarla da Türkiye'nin önde gelen isimlerinden biri olmayı zaten başardınız.
Hı hı.
Müşterileriniz sizi neden tercih ederler? Tercih sebepleri nelerdir?
İşimizi zamanında düzgün yapmamız olabilir.
Güler yüzlü hizmet vermemiz olabilir. Ne zaman isteseler bize ulaşabilirler. Bunu biliyorlar. O yüzden olabilir. Benim aklıma gelenler bunlar yani.
Peki sektörünüzle ilgili yaşadığınız sıkıntılar, sorunlar var mıdır?
Genelde yaşadığımız sıkıntı teknik eleman sıkıntısı yaşıyoruz. Dediğim gibi tek tekniker var yanımda şu anda. Daha fazla olması benim açımdan daha iyi. Ben daha rahat hareket edebiliyorum. Çünkü büro işinin yanında araziye de çıkmamız gerekiyor zaman zaman. İşte ben araziye çıkmak zorunda kalıyorum. O yüzden teknik eleman sıkıntımız var. Biraz da piyasada tabii rekabet, fiyatlar biraz aşağı çekiliyor zaman zaman. O konuda hani evet.
Haksız rekabet sıkıntısı ve teknik eleman sıkıntısı yaşıyoruz aslında.
Yani haksız rekabet değil aslında ama işte belli bir fiyat rekabeti oluyor.
Fiyat rekabeti yaşıyoruz sadece.
Evet.
Peki Caner Bey, bugüne kadar yaptığınız çalışmalarla sektörün önde gelen isimlerinden biri olmayı başardınız. Nokta harita olarak ileriye yönelik planlarınız, projeleriniz nelerdir?
Dediğim gibi daha fazla eleman çalıştırmak, daha fazla teknik eleman çalıştırarak işi daha ileri götürmek, daha fazla kişiye hizmet verebilmek, daha uzak yerlere hizmet verebilmek ve bu hizmeti en makul fiyata, en uygun bir şekilde, en çabuk şekilde halletmek isterim. Yani geleceğe yönelik hedeflerim bunlar olabilir.
Yani uzman kadroyla kaliteli iş, zamanında iş, uygun iş diyoruz.
Evet. Evet, evet.
Peki çok teşekkür ediyorum ben bizi ağırladığınız için, zaman ayırdığınız için.
Ben de teşekkür ederim. Buraya kadar geldiniz.
Başarılarınızın devamını diliyorum Caner Bey size.
Çok teşekkür ederim.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam edecek. Bolu'dan, nokta haritadan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz merkez stüdyolarımızda.